Üniversitede tercih ettiğiniz bölüm hayatınızın geri kalanında yapmaya hazırlandığınız bir alandır. Trendler ve teknoloji geliştikçe yeni meslek alanları ortaya çıkmaktadır. Eğer sözel bir bölüm tercih edecekseniz yeni iş alanlarını da bilmenizde fayda var. Lisans ve ön lisans bölümlerinden mezun olduktan sonra yapabileceğiniz mesleklerin yelpazesi oldukça geniştir. Ama günümüz çağı artık dijitalleştiği için geleceğe dönük kararlar almak üzere yeni medya, yeni medya ve gazetecilik, yeni medya ve iletişim, sinema ve dijital medya, reklamcılık, halkla ilişkiler ve reklamcılık gibi sözel meslekler tercih edilebilir. Aynı zamanda içerik editörlüğü, blog yazma gibi freelance çalışabileceğiniz meslekler de mevcuttur. İstanbul İşletme Enstitüsü'nde bu alanlarda uzmanlaşmak üzere online eğitimlere katılarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı olabileceği gibi farklı diller ve edebiyatları alanında da tercihte bulunabilirsiniz. Çünkü dijitalleşme ile birlikte dünyanın sınırları ortadan kalkıyor. Bununla birlikte tarih, coğrafya, Türkçe gibi bölümlerde öğretmenlik yapabilirsiniz. Online eğitim artık bundan sonra da devam edeceği için online olarak eğitmenlik yapmak konusundaki yetkinliklerinizi de arttırmanız avantaj sağlayacaktır. Yani geleneksel ve bilindik sözel meslekleri yerine dijitalleşen dünyaya uyumlu hale getirmeniz geleceğe yönelik en doğru karar olacaktır.